Ya elektrikten geldiler, TEDAŞ'tan geldiler. Dediler ki burada ucu açık bir kablo var. Bunu da az önce şeyde şey yapmışız. Alfa'nın hasarı bu. Mis mis. Ben arkamda şu büyücü var diye düşünüyordum ki öldü mü? Öldü, güzel. Alfa çok böyle şey yapıyor ya. Ölmem kafasında. Oha be birader. Ulan şeydeki adama daha iyi uzaktım.
Hakkını da veririk ha.
Vur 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 vur. <laughs> Aa, kimse yok. Ananın mallığım, ben niye girdim ki? Aşağıda 3 kişi varken mid orada götünü kaşıyor. Ben aşağı gank atarıp ulti multi atıyorum. Niye ki? Tamam, o daha buraya gelemez. Gatot, Gatot, badan Gatot'u gör. Hacı oyna be. Ah, götüm kasıldı yemin ediyorum. Çalıya girdiğini gördüm ya, aklım çıktı. Kanka çok agresifsin be.
Sende birkaç daha kavukla mutlular. Alamazsın bizim bu bak. Kanımazsın alın terim. Varsın besin takatim hiç kalmasın mecalim. Hey.
Ne olur lan? Ne bu rüzgar? Oyunu Allah'ını peygamberini seviyorsan oyna. Lan oyna lan. Helal lan. Helal lan. Uhuhu. Kankam. Kankam. Overlock makinesi ayağımıza gelmiş. Halı, kilim, yolluk, paspas. Acıyor, acıyor. Bir dur bir. Lan bir dur lan kardeş lan. Lan bir dur lan birader. <laughs> Öl artık, öl artık, öl artık. Beyz adam öl. Sen nesin be? Moskov'un mızrağı mısın be? Sakin ol, sakin ol. Bir sakine, bir sakine. Bana güzel girdiler. Adam öyle bir can bastı ki kardeş, yarınlar yokmuşçasına can bastı be. Keşke o canı ilk bastırsaydık da. Yo, ara sıra ben bir sürü oyun oynuyorum. Bak bende kaldı, bak bende kaldı, bak. Bak bende kaldı. Son bir item arkadaşlar. Son bir item. Ondan sonra izle. Bunların şeyi yok. Neydi onun adı? Can basıyor. Estes. Burayı klip alın ne olur. Hayır lan yeter zaten. <laughs> A1 Türkçemle yeterince dalga geçiyorsunuz. Ben yok girmem oraya ya. Adam base'den vurdu seni, base'den. Oğlum bak bir tutarlarsa ananı avradını. Adam base'den vurdu seni, base'den. Hiçbir şey yapamazsan bana da.